Pekala. Pekala. Hemen hatamızı telafi edelim. Bunu açabiliyor muyuz? Paramız yetiyor mu? Bir dakika. Come on, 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 come on.
Bakma ekrana bakma.
Ekrana bakma, ekrana bakma abi, ekrana bakma.
Git.
Kapıya doğru bak. Diğer tarafa.
Adamı misafir aldık, ayıp oldu neyse.
Abi oradan bakıyor bak, balkon camında kilitli kalmış gibi bakıyor.
Bakıyor abi, baktı. Yok abi.
Abi baktı ya.
Ananı lan lan ne olur dur orada. Beyler kırmızısından çıkarttım lan.
Ne oluyor lan?
İbrahim.
Abi.
İbrahim otogara koş. Otogara koş. Koş otogara.
Şehir dışına çıksam demek
ki.
Abi! <laughs> Oğlum gel buraya, gel, gel buraya. Gel buraya gel. Ne istiyorsun sen? CS mi oynamak?
O ne lan?
Sen CS mi oynamak istiyorsun?
O ne abi?
Sen CS mi oynamak istiyorsun?
Abi o ne? Bu ne ya?
Sizlerde herkes ortaya kutu atıyor ve inanılmaz kutu birikti artık şu an. Şunu açmak istiyorum. Bakalım. O siktir. Şaka mısın? Şaka mısın? Onu sikeyim. Oha! Oha ciddi misin? Oha! Sen ciddi misin? Ananı sikeyim. Onu. Abi sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin moruk, sen ciddi misin?
Olamayan izleyicim burada tutkulu sarılı şeyler söyleyince onları sıkıştırıyorsun.
Ya Ramazan Ramazan.
Aynen.
Tutku Ramazan'da yayınlanan film değil mi işte, tertemiz.
Helal be sana be.
Nasıl açtığını bir ben bir Allah bilir ya.
İki Bayonetta!
Ya kanka sen zaten bir yayın açtın mı?
Zor 15 maç attın.
Anam çıktı. Allah belanı versin, çıktı. Çıktı. Eldiven çıktı. Eldiven çıktı.
Siktir.
Çıktı. Çıktı oğlum. Çıktı çıktı lan çıktı.
Siktir.
Oo, hadi bakayım.
Nasıl?
Hadi bakayım.
Geri
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
geri.
Cantu Bey, Cantu Bey sesim geliyor mu?
Helal.
Hadi bakayım.
Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz.
Çıkmaz değil mi? Çıkmaz. Envanterimden inceliyorum.
Hayır sen, hayır abi sen şey envanterden açmışsın.
Aha. Ne?
Envanterden açmışsın sen.
Envanterden açmışım evet değil mi arkadaşlar? Envanter...
Şimdiki kasadan bıçak çıkacak görürsün. Ha kardeşim ben seni yanıltmak için açıyorum bunu. Bıçağın çıkma ihtimali o kadar az ki buradan. Yani toplamda buradan bir tane bıçak çıkma ihtimali ben söyleyeceğim birazdan hesaplayıp. Sen de şaşır. Lan ne oldu?
Abi durdu. Abi.
Allah belanı versin! Allah belanı versin! Ağla diyenlere gelsin! Ağla diyenlere gelsin! Ne oldu? Ne oldu? Ağla diyenlere gelsin! Ne oldu? Ne oldu? Ne Allah belanı versin! Allah belanı versin! Ağla diyenlere gelsin! Ağla diyenlere gelsin! Ne oldu? Ne oldu? Ağla diyenlere gelsin! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ağla diyenlere gelsin!
Kazanma şeyi dansı. Bak buralarda da hiç bıçak yok, anladın mı? Yok yani. Koymamışlar içine. Vurma!
Abi askeri eldiven geldi.
Gördün mü? Götünü açıyor musun? Bir şey diyeceğim. Götünü açar mısın? O götü göreceğim ben. Ben o götü göreceğim. Aa güzel ama. Güzel ama biliyor
Göğüs açıyorum. Göğüste kutuyu açtık.
Aa geldi. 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 Göğüs eldiven lan.
Gözümle açtım. Gözüm.
Geldi. Geldi.
Aa bıçak! Bıçak ne olur StatTrak karambit tuttur bir şey ne olur. Karambit Tiger tut. Ne olur ne olur Allah. Oho şükür. Ya Rabbim. Ya Rabbim. <laughs> Ya Rabbim. Ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Ya Rabbim sana.
Kardeşim benim. Evet, baş harfimi arıyorum şu an. Bulamadım. 31 ile başlayan bir tane varmış. Onu açtım. Hadi bakalım. Allah'ım bir sürü M9 Safir falan geçti. Ruby geçti.
Ananı s**eyim Dragon Lore! Ananı Dragon Lore geldi! Ananı Ananı Dragon Lore geldi!
Yemin et.
Ananı Dragon Lore geldi!
Şaka yapmıyor herhalde.
Ananı Allah çarpsın, Allah çarpsın Dragon Lore geldi.
Ulan siteye çöktüler mi yine bak. Heh. Hep bir problem. Ne?
Ne yaptın?
Kanka 40'lara geri geldim. Şu şey Fire Serpent mi? Fire Serpent mi?
Siktir git.
203 euro! 203 euro diyor.
Şaka yapıyorsun amına koyayım.
203 euro diyor ve davulu çalıyor. Ve davulu eline alıyor ve 203 euroyu çıkartıyor.
İnanılmaz amına koyayım ya.
Al git artık, al git. Zorlama.
Delirdi amına koyayım. Neyden çıktı lan? Bizim neyimiz eksik? Bas. Delirdi.
Evet sayın seyirciler.
Kaç para lan bu?
Oh be.
<laughs> Helal iyi.
Fire Serpent'ı koydum.
Ben NBA'deyim.
Lan Kemal Fire Serpent
Benim bıçak.
Oğlum bir dakika, iyi bir şey mi oldu? Battı mı şu an?
Yes be.
Onunu sikeyim.
Yes be.
Benim bıçak.
Lan Butterfly gelmiş 619 euro. Oha işte Kemal görüyorsun.
Oy iki. Oğlum.
Steam Trade Link'imi nereye atıyorum?
Çek çek.